Doğada bir cennet kuşundan daha görkemli ve büyüleyici bir kuş türü bulmak oldukça zordur. Dünyanın en dramatik ve çekici kuşları olarak da bilinir. Bu türün erkekleri dişileri etkilemek için yaptığı son derece ilginç ve gerçekten de etkileyici dans ritüeliyle bilinir. Cennet kuşlarına dair mitlerse binlerce yıllıktır. Bu kuşların gökyüzünün en üst sınırlarında uçtuğu, çiğ beslendiği ve yalnızca öldüklerinde yeryüzüne düştükleri inancı bir zamanlar dünyayı sarsmıştı. on yedinci yüzyıla dek Avrupa'da bazı ressam tablolarında Aden bahçesinde uçan kanatsız ve uzuvsuz cennet kuşları yer almıştır. Cennet kuşları Güneydoğu Asya'nın tropik yağmur ormanlarında, özellikle Endonezya ormanlarında, Papua Yeni Gine'de ve Doğu Avustralya'nın bazı bölgelerinde yaşamaktadırlar. Büyüklüğü on beş santimetreden yüz on santimetreye kadar değişen yaklaşık elli farklı cennet kuşu türü bulunmaktadır. Cennet kuşları yaşadıkları yerlere ve koşullara bağlı olarak farklı beslenme şekillerine sahiptirler. Bazıları sadece meyve yerken bazıları ise sadece böğürtlen yer. Bir kısmı da örümcek ve solucanlar gibi küçük böcekleri yiyerek beslenirler. Cennet kuşlarının çoğunluğu cinsel dimorfiktir. Yani cinsiyetler arasındaki renk farklılığına sahiptir. Erkek cennet kuşları kanatlarıyla kendilerine simsiyah karanlık bir arka plan oluşturur ve parlak mavi gözleriyle yine parlak mavi göğüs zırhlarını bu karanlık arka planın önünde sahneleyerek dişinin etrafında yarım daire şeklindeki hareketleriyle onu baştan çıkarıncaya kadar kur yaparlar. Cennet kuşları neredeyse bütün ışığı absorbe eden süper siyah tüyler bulundurması ve eşsiz danslarıyla ünlüdür. Kur yapma söz konusu olduğunda cennet kuşları renkleri kadar şaşırtıcıdırlar. Yetişkin erkeklerin tüyleri, fırfırları, pelerinleri, dantelli tüyleri veya etekleri vardır. Türe bağlı olarak yelpaze, kırbaç veya bükülmüş tel gibi görünen kuyruklara sahiptirler. Bu kuyruklar güzel görünebilir ancak uçmalarına pek yardımcı olmaz. Daha ziyade erkeğin olabildiğince çok sayıda dişiyi çekmek ve rakiplerini geride bırakmak için çeşitli fantastik dans hareketleri yapmalarına yardımcı olmaktadır. Bu türler ağaçlarda dans eder, bazıları güneş ışığının üzerine vurup tüylerini parlatması için üzerindeki yaprakları sıyırır. Birçok erkek dansıyla dişinin ilgisini daha iyi çekmek için orman zeminini temizler ve kendisine bir tür sahne oluşturur.
Bazen birkaç erkek bir araya gelir ve yaptıkları ortak dansla dişiyi cezbetmeye çalışırlar. Kuyruklarını sarkıtır, zıplar, öter, aynı anda donar veya dönerler. Cennet kuşları yalnız kuşlardır ve sadece çiftleşmek için bir araya gelirler. Çiftleştikten sonra çoğu erkek dişi cennet kuşunu ve yavrularını yalnız bırakır. Yuvalarını tipik olarak bir ağaç çatalına yerleştirilmiş yapraklar, eğrelti otları ve asma dalları gibi yumuşak malzemelerden inşa ederler. Büyük türlerde neredeyse her zaman sadece bir yumurtadır. Yumurtalar on altı ila yirmi iki gün sonra yumurtadan çıkarlar ve yirmi ila otuz günlük genç yavrular kendi başlarına çıkmadan önce haftalarca anne ve babayla kalabilirler. Cennet kuşlarının karşı karşıya kaldığı tehlikeler. Yetişkin cennet kuşları vahşi doğada çok az sayıda doğal avcıya sahiptir. Savunmasız cennet kuşları civcivleri büyük yırtıcı kuşlar ve yılanlar tarafından avlanmaktadır. Cennet kuşlarının ana yırtıcıları aynı habitatta yerleşim yerlerinde yaşayan insanlardır. Tüylerinin büyülü güçler verdiği inancı bu kuşlar için yüzyıllar boyunca ölüm getirmiştir. Papua Yeni Gine'deki birçok yerel toplulukta yaşayan insanlar ayrıca onları lezzetli olarak görülen etleri için avlarlar. Cennet kuşlarının güzel, parlak, renkli tüyleri kıyafet ve kostüm yapımı için avcılar tarafından sıklıkla kullanılmaktadır. Bu durumda cennet kuşlarını avcılar ve kabileler için hedef konumuna getirmiştir. Arazi geliştiricileri ayrıca yaşam alanlarını da ele geçirmeye başlamaktadır. Bu, şu an cennet kuşlarının neslinin tükenmesi için en büyük risklerinden biridir. Videomuzu beğenmeyi ve benzer videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.